Biz Lexus'a yıllar içerisinde çok yatırım yaptık biliyorsunuz. Şu anda Türkiye genelinde önümüzdeki ayki açılışımızla 6 önemli satış noktasında çok güzel tesisleriyle bayiliklerimiz hizmet veriyor hale gelecek.
Hı hı.
6. bayiliğimizi Kasım ayında devreye alıyoruz Antalya'da. Ama bunun ötesinde bizim 25 tane yurt genelinde yetkili servisimiz de var.
Doğru.
Yani bunlara yatırım yapıldı, teknisyenleri ayrıldı, yıllar içerisinde çok ciddi yatırımlarımız var. Bizim Lexus'a öyle hemen havlu atma şansımız yok. Biz devam edeceğiz. Ne yapacağız? İşte üreticiden alabildiğimiz kadar destek isteyeceğiz.
Sübvansiyon alacak.
Kendi karlılığımızdan vazgeçeceğiz. Karlılık değil, hatta zararına bir pozisyonda satacağız. Ama bu markayı biz devam ettireceğiz. Çünkü bunca yılın emeği var. Çünkü bu uygulamaların da sonsuza kadar böyle gitmeyeceğini tahmin ediyorum ben. İşte ne kadar süreceğini bilemem. X ay ya da yıl olabilir. Biz bu süre içerisinde Lexus markamızdan hiçbir taviz vermeden operasyonlarımıza devam